Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ikinci videomuz olarak kuzenlerimle beraber Brawl Stars'ta turnuva yapıyoruz. Evet, başlayalım diyeceğim. Başladım. Hazır verin diyorum. Arkadaşlar turnuva yapıyoruz. 5'te biter. 5'te bitiyor. Hazır verin. Evet arkadaşlar 5'te bitecek. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Ben kimi aldım lan? Ben Stu'yu aldım. Evet, ben Stu'yu aldım. 5 olan kazanacak arkadaşlar. Güzel bir turnuva olacak. Ayrıca bu arada tanem var şurada. Yanındaki kişiye de söyleyeyim. Leon Emre abi. Kuzenim. Ve tanem de benim kuzenim. Diğeri de tanem. Tanem biliyorsunuz zaten. Allah botmuş lan. Edgar da tanemmiş. Acaba bu arada tanemle challenge yapacağız. Bir gün bize gelecek. Biz de geldiği zaman challenge yapacağız. Ama şu an challenge'ın ne olduğunu söylemeyeyim. İnşallah. Evet. Bu bot beni bırakmadı ya. Bot bir yürü gitsene. Lan yürü git. Bot bak. Evet, biri ölmüş. İzliyor bizi. Kimle kim kaldık acaba? 3 kişi kaldı. Ben mi kazandım? Abi ya. Tam internet niye çekiyor? Oha. <laughs> Allah rızası için bırak. Arkadaşlar. Emre abi ölmüş. Tanemle ben şu an VS. Hadi bakalım. Başladı. Allah! Hayır! Hayır! İşte bu lan! 11'lik yendim. İşte bu arkadaşlar, çok iyi. Hadi bakayım. Ben bir. Şimdi arkadaşlar şöyle puan ben 3, tanem 0, Emre abi ay, tanem 2, tanem 1 1 1, Emre abi 0.
Evet arkadaşlar 5 maç yapacağız. Şu an 4 maç kaldı. Evet, ikinci hazırımızı verelim. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Sabah FUT Draft mobil geldi arkadaşlar, izlemeyi unutmayın. Sabah 10 ve akşam 3, öğlen 3'te yapıyoruz. Arkadaşlar yine ben söyleyeyim. Arkadaşlar bazen ben saat 10'da yapacağım her zaman da. Bazen benim şeyim olabiliyor. Sadece bu hafta sonu için böyle bu saatlerde yaptım. Hafta içinde de saat ne zaman dersim biterse o zaman, yani saat 3 yapabilirim. Ya da 5, bilmiyorum. O zamanlar işte arkadaşlar video atacağım ben. 2 video gün gelecek arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Evet bu arada Emre abi orada. Selam. Arkadaşlar karakter almak serbest. Ben ilk maçı 1-0 yendim. Abi benim internet de çok kötü ya. Gelme. Gelme. Gelme sakın. Dur söylemeyelim. Telif yeriz. Arkadaşlar bu arada 60 aboneyiz. 63 aboneyiz. Lütfen hadi bir 100 yapalım arkadaşlar. Sizin için de ben de daha fazla şey yapabiliyorum. Burada biri ölmüş. Yine Emre abi ölmüş. Yine Tanem'le ben kaldık. Tanem yapma yapma. Edgar'ı alıyor. Benim işim bitiyor direkt. Hayır. <laughs> Hayır. Aga ya. Oğlum kaybettik ya. Kaybettik arkadaşlar. Tanem 3 puan aldı. Ben 1 puan. Emre abi de 0 puan alıyor. Şu an puan durumu. Ben 4 puandayım. Tanem 3 puanda. Emre abi 0 puanda. Evet, puan durumunu arkadaşlar yazıyorum ben buraya. Puan. Ben 4. Ben 4. Tanem. Dur tanem. 3. Ve Emir abi 0. Arkadaşlar bu arada hangi oyunları oynayayım yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir de abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Devam edelim. Ben bu karakter değiştireyim ya. Suyu sevmedim. Ben Shelly alacağım. Shelly aldım arkadaşlar. Şu an bu kaçıncı maçımız? 3. Ben şu an 4 puanlıyım. Tanem 3 puanda. Emre abi ise 0 puanda. Bu arada arkadaşlar şeyimizi görmüşsünüzdür. Kulübümüzü SK. Gelmeyi unutmayın.
Orada şey yapacağız. Ben de kendim zaten yakında yeni bir kulüp açacağım. Emre abinin de her zaman şeyinde var lan. Evet. 8 kişi var. Bot 3, bot 5'i öldürdü. Hala şu an üçümüz ölmedik. Tanem bot 6'yı öldürdü. Oğlum ben şeyi alarak çok yanlış ettim ya. Allah. Tanem de her zaman Edgar oluyor ya. Ama bizim uzak mesafeci olduğumu bilmiyorum. Dur dur. 4 kişi kaldı. Bir tane bot kaldı. O botu öldürelim. Öldürün o botu. O botu bulun bana, o botu. Dur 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 dur. Dur dur botu öldürelim. Dur dur. Ya dur, Emre abi yardım ederse botu öldür. Allah! Tamam. Tamam dur dur. Ya aldı ya bütün yükleri. Hadi bakalım arkadaşlar, 3 kişi vs atıyoruz şu an. <laughs> Bütün botları öldürdük. Evet. Tanemle ben yine. Ben kesin bir puan alacağım. Tanem öne geçecek. 6 puanla. Dur lan, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim lan. Gel gel. Ben bir ultiyi doldurdum senden. Geberdin. Abi ya. Yine ben 1 puan. <laughs> Emir abi yine 0 puan. <laughs> Ne puan durumu? Puan. Ben 5. Tanem 6. Tanem seri galibiyetlerle devam ediyor. Emir 0. Hadi bakalım. Devam. Bu kaçıncı maçımız? 4. Dördüncü maçımız çok kısa ya. Çok kısa <laughs> ölüyoruz direkt hemen. Bu kaçıncı maçımız oldu? Şimdi 3. Dördüncü maçımız bu. 7'de bitiriyoruz arkadaşlar. Evet. 10 puan ulaşan kazansın. Evet, 10 puan ulaşan kazansın. 10 puan ulaşan kazansın. Hadi beyler. Ne yapınca puan alacağız diyor. Birinci olursan 3 puan. Ben hep ilk öldüğüm için öldüm.
Hadi. Hadi hazır ver. Arkadaşlar bu arada niye chatten sohbetten yazmıyorsunuz da kulüpten? Arkadaşlar tanem biliyorsunuz, tanem 6 yaşında. Anne 6 ne ya? 8 yaşında. Brawl Stars'ın sohbet ya şeylere göre ayarlandı. Yaşlara göre ayarlandı. Onun için tanem sohbette konuşamıyor. Onun için sohbet sesi aldı. Arkadaşlar bu arada ben yeni bir kulüp kuracağım şimdi birazdan. 10 puana geleyim. Allah. Bak bak bak. Bot 7'ye bak. Evet ve ilk ölen bot hangisi olacak? Bot 7 gel. Gel gel. Bot 7 öldü. Biri öldü. Kim öldü o? Biri bizi izliyor ama kim öldü? Allah! Allah kaç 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 kaç. Aa, ne oluyor? Ya yeni şey gelmiş. Tamam güzel. Şunları alayım. Üç tane. Tane mi lan bu? Yok, bot uçmuş. Gel gel. Bom. <gasps> Abi ya öldü, ben de öldüm. Evet, kazanan Emir abi oldu. 3 puan hele şükür aldı. Evet, şu an puan durumu. Ben 5'tim. 6 oldum. Emir abi 0'da 3 oldu. Ve tanemse 6'ydı. 0 puan. 0 aldı. Tanem de 0. Hadi bakalım devam. 10 puanı şu an yakın kim var? Ben varım. 6 puanı da tanem var. Ama ben yanlış oynuyorum çok ya. İlk botları öldürüp keşke şey yapsaydık. İkide bir botu ölüyoruz mal mal. Arkadaşlar bu arada Ramazan'dayız. Ramazan ayındayız. Allah herkesin oruçtan herkesin kabul eylesin. Allah. Burada bot 6 var. O tane bak ne zaman almış o Paris Saint Germain. Oğlum herkeste ne kadar güzel kostüm var, bana bak ya.
Bu kim lan? Heh. 3 tane şeri yan yana. Ama beni yer. Hadi bakalım gel gel. Ben yanlışını almışım. Bom. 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 Arkadaşlar yarın ne gelecek diye sorarsanız yarın arkadaşlar şeyi alacağım. Neydi onun adı ya? Allah! Geber lan! Hayır, hayır, birinci olmam gerek. Neyse zaten ben puan aldım. Neyse birinci olmasam da iyi, olmamasam da iyi. Son kim öldü acaba? Son kim öldü? Bak çok, ilk kim öldü çok merak ediyorum. Neyse alayım. Neyse ya sıkıntı yok. Öldüm ben. Adam boşla karşı karşıyayız. Bir şey olmaz. Evet, ilk kim öldü? İlk kim öldü? İlk kim öldü? Ben 5'tim, 8 oldum arkadaşlar. Kim öldü? Dur şuradan bakayım. İlk tanem ölmüş. O zaman tanem 0 puan oluyor. 6 idi. Tanem 0. Tanem 7 idi. Hala 0 puanda. Emre abi 1 puan aldı. Kaçtı o? 4 oldu ve ben de 5'tim. Artı 3 8 oldum. Devam. Ben bu maçı da kazanırsam ben kazanıyorum. Eğer Tanem ya da Emre abi kazanırsa devam ki. Aslında Tanem de kazanırsa Tanem yeniyor. Hadi beyler. Ben karakter değiştireyim ya. Arkadaşlar yarın ne geleceğimi buldum. Ya arkadaşlar yarın FIFA Mobile gelecek. FIFA Mobile aslında seriye başlayacağım. FIFA Mobile'de seriye başlayacağım. Ben ne alsam ya? Colt alayım. FIFA Mobile'de arkadaşlar seriye başlayacağım. Yarın saat kaçta? Arkadaşlar günde sadece 2 video gelecek. Ne zaman derseniz yarın saat 4 gibi size şey yapabilirim. Bilmiyorum. Ben 5. sınıf 10 yaşın 11 yaşındayım. 5. sınıfta olduğum için şey olabiliyor. Neydi onun adı? Bazen canlı derslerim oluyor. Zaten her zaman canlı derslerim oluyor. Onun için biraz geç olabilir. Aslında arkadaşlar benim derslerim 10.30'da başlıyor.